Elma dersem çık. Elma. Tebrik ediyorum ya seni. Gerçekten tebrik ediyorum. Ben bunca yıldır dizi izliyorum. Böyle oyunculuk görmedim.
E sen kendine bak. Serkan Arkın'la mı görüşüyorum acaba?
Sen var ya kesin Yeşilçam'da doğmalıymışsın. İşte o zaman sadece benim menekşe gözlü karımı konuşurlardı.
Ha, bu arada bir şey itiraf edeceğim. Yani aslında ben sonlara doğru rol yapmadım. Ya sen gerçekten çok iyi oynadığın için ben de senden gerçekten nefret ettim.
Sana ne demeli? Yalnız o tamirci parçası senaryomuzda yoktu ama neyse. Sen tam bir doğaçlama üstadısın karıcığım.
Kocamdan ilham aldım.
Biz seninle gerçekten iyi bir takım olduk bence.
Evet, yani. Serkan, ya bana her şeyi anlattığın için çok teşekkür ederim.
Dünya dönüyor ama.